Ağalar, mollalarla konuşmak için Diyarbakır'a gittim. Mahmut bu berdeli istemediğini söyledi ağalarına. Onlar da bu karardan icazet etmemi istediler. Ben de uygun gördüm.
Berdel onların hakkıydı. Madem ki kendileri vazgeçti, denecek bir şey yoktur.
Keşke bu haberi Muharrem ölmeden önce getirebilseydim.
İyi dersin de Boran Ağa, Muharrem'i mollalar vurdurmuş. Pusuyu kuran da onların adamlarıymış.
Gelin istemedikleri bir insanı niye öldürmek istesinler Osman Ağa? Söylediğinin akıllı bir tarafı var mı? O vakit Mesude'nin üstüne de hüküm vermenin manası kalmamıştır. O zaten hayatının en büyük bedelini ödedi. Müsaaden olursa Ali Ağam, Mesude'nin üstündeki hükmün beraatini isterim.
Berdel ortadan kalktığına göre kızın cezasının da bir hükmü kalmamıştır.
Haklısınız ağalar. Berdel kalkmıştır. Ama bu kız Muharrem'le yollara düşmedi mi? Bu gerçeği ne değiştirir? Hem onlara yardım eden çok uzaklarda da değilmiş.
Cihan'ın ağzı olup gelmişsin buraya Selami. O mu ezberletti bu sözleri sana?
Niye öyle dedin ki ağam? Ben bildiğim ve gördüğüm sözleri edeyim karşınızda. Bana kızıyorsan ama bu gerçekleri değiştirmiyor ki.
Uzun etme Selami, kısa konuş.
Muharrem'in kaçması için düzeni gelin ağamız kurmuş. Onları konuşurken görenler olmuş.
Boran, buna bir diyeceğin var mı?
Saçmalık demekten başka ne söyleyeyim Ali Ağam? Sıla kendi yaşadıklarından sonra kimseyi kaçırmaya kalkmaz.
Gelin ağamızın başına ne gelmiş ki? Gül gibi yaşayıp gidiyor. Bildiğini okumaya devam ediyor hala.
Sen kimin karşısında olduğunu unuttun mu? Hangi cüretle gelini anladığını ağzına alırsın?
Benim de gırtlağıma çöktü toplantıda Boran Ağa. Ama sözümü söyledim ya, içim rahat. Ağaların kulağına kar suyunu kaçırdık Cihan ağam. Boran Ağa'nın asası düşer yakında elinde.
Umut etmekle benim işim olmaz. Boran'ı hafife almayın. Doğum yaklaştıkça sevgili karısının hayatını garantiye almak için elinden ne gelirse deneyecektir.